İlk onarım işlemi bin sekiz yüz kırk üç yılında Sultan Abdülmecit Han zamanında gerçekleşiyor.
Kocaeli Valiliği, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Üniversitesi, TÜRSAB ve Kocaeli Otel İşletmecileri İşbirliği'nde gerçekleşen ikinci Turizm Sektör Buluşması başladı. Kocaeli'nde turizmin gelişmesi için büyük önem taşıyan programa yurt içi ve yurt dışından yüz elli acenta katıldı. Kocaeli'nin turizm potansiyelinin geliştirilmesi ve turizm rotalarının tanıtılması amacıyla düzenlenen ikinci Turizm Sektör Buluşması kapsamında kentimizin bilinirliğinin artması ve turizm potansiyelinin geliştirilmesi için turizm rotaları rehberler eşliğinde tanıtılıyor.
Bir müze olarak hizmet vermeye başlıyor. Yapılan restorasyon çalışmasının birebir aslına uygun yapılmasını kolaylaştıran sebep
Kentin kültür ve tarih turizmi açısından büyük öneme sahip İzmit Tarihi Kapanca Sokak ile başlayan programın ilk günü Başiskele Yuvacık Barajı, Gölcük Yazlık Ilıcası, Gebze Çoban Mustafa Paşa Külliyesi, Gebze Malkoçoğlu Türbesi, Tarihi Su Dolabı, Körfez Hereke Kalesi ile devam edecek.